Limon, Paşa. Gülümseyin bakayım. Sizi YouTube'a atacağım, meşhur edeceğim sizi.
Arkasını dönük çünkü yaslı.
Evet, arkasını dönmüş paşa.
Pasa yaslı.
Paşam bakar mısın bu tarafa?
Duvara bakmayı seviyor. O zaman.
Limon.
Bu başka limon. İki tane limon var. Bu yine çok utamıyor.
Başka limon mu? Bildiğimiz limon değil değil mi bu? Hani sıkıyoruz yemeklere. Adı limon.
O değil.
He, o değil. Olur ya, bu da sarı. Şaşırıp da bunu elimize alıp çorbanın üstüne sıkıp bastırmayalım. Hayvan ölür. Başka limon bu derken bunu kastettin değil mi baba?
Zaten bu ele gelmiyor.
He, ayağa mı konuyor?
Bu ele geliyor. Hayır, parmağı bir de sırta.
He, he, parmağı bir de sırta. Limon.
Bu da ele geliyor.
Ele gelen paşa.
Bir de
Bu da parmağa geliyor.
bu parmağa geliyor bir de.
Evet, parmağa geliyor. Öbürü de ele geliyor.
Bir de kafaya geliyor.
Kafaya da geliyor. Oo, tam kafalık yani. Muhabbet ederiz biz onunla. Kafama göre.